Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün en uzun rampa serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün birkaç tane de farklı tuzak kurdum, onu söyleyeyim. Öncelikle şöyle bir araçları göstereyim, tamam mı bak. Burada karışık araçlar var bu sefer. Hani ee, bir ilk bölümde oyunun kendi araçları, ikinci bölümde ticari araçları, üçüncü bölümde de şöyle sedanları koydum. Bundan sonra böyle normal sedan araçlar olarak devam edecek partlarımız. Ve şöyle göstereyim, tuzaklara girelim. Tuzaklar önemli. Burada bir dakika, bir de şunu şöyle heh. Unutmadan müzik koymayınca sonra kızanlar var. Güzel, hoşuna gitmiş bak. Tuzaklar uzaktan gözüktü aga. Görüyorsunuz mu? Burada cellat hatırlayanlar vardır. Bir adet cellat, pardon iki adet cellat, iki adet çekiç ve burada şöyle tekerleri patlatmak için iki tane de kapan var. Bu kapanları ee, geçenlerde ticari araçlara kapan videosu atmıştım. Çok hızlı falan hani böyle tarzında bir başlık atmıştım. Orada arkadaşlar yazmışlar en uzun rampa serisinde aralardan geçmemek için kapanda koyabilirsin diye. Ben de onları dinleyerekten koydum aracıları ve ilk aracımız olarak Golf'ü, şöyle sese bak. Sesi görüyor musunuz? Şöyle Golf'ü bir atlayalım bakalım nasıl gidecek. Ama fena. Çok iyi lan. Patlaya patlaya gidiyor. Aa, iki yüz elli. iki yüz elliye kadar çıktı Golf. Ve uçtuk. Biraz müziğin sesini kısacağım. Çünkü biraz beni bastırdığını fark ettim. Heh, şöyle. Kafla atıyor, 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 atıyor. Vur bir tane. Ulan araba bütün hepsinin arasından geçti ama neyse, hasar aldı sonuç olarak. Baksana. Şöyle gidelim. Bu arada ilerleyen dakikalarda eğer araba yetmezse başka araçlarda çıkaracağım, onu söyleyeyim. Şimdi dokuz tane araç var ama sonradan çıkartacağım araçlar gitmiyor. Şöyle kendimiz manuel olarak düzeltip bir girip parçalattıralım. Böyle olmaz. Bir cellatı özledik ya. Cellata koymamız yok mu? Bir cellat şunun kafasına sıksın. De gitmiyor araba. Şöyle bir cellat vursun şuna bir. Oh şöyle. Mis. Temiz. Severiz. Bak. Ağzını burnunu kıracaksın. Yanlış mıyım? Neyse. İkinci aracımıza geçelim şunu. Silelim bunu. Bir dakika. Aha. İkinci aracımız ise aynı aracın pick-up versiyonu. Bunu da araya koyayım dedim. Sonradan unuturuz falan diye. Aynı aracın pick-up'ı. Hemen aradan hızlı bir şekilde geçeceğim. Üçüncü aracımız Fiat Spider. Hatırlarsınız videosunu çekerken çok hızlı ve acayip güzel yanlayan bir arabaydı. Hatırlamazsanız da sağ üstteki kodları koymazsam unuturum. Koymazsam unuturum. Koy, unutmazsam koyarım. Orada güzel bir şekilde izleyebilirsiniz diyorum ve iyi uçtu. Vallahi iyi uçtu. Bu da aynı şekilde parçalandı. Hop, bu sefer tuzağa girdi mi?
Bence başarılı. İkisinin arasından geçen çok az nadir adam araba var. Ama giderde sıkıntı yok aga bak. Ne olmuş iki tane falan yamukluk yani, çizik falan böyle göçük. Bunları yaptırırız biz sanayide. Bizim Eren Usta var. Emirhan Usta var. Ömer Usta'mız var bak mis. Oh. Arabanın hala giderinde sıkıntı yok bak. Şasi az bir şey yamuldu, onu da çektiririz düzeltiriz bak. Mis. Arabada hatta bak sırf teker eskimesin diye bir teker havada. Ne kadar düşünceli bak, şu an ön teker havalandı. O teker eskimesin. Frene basınca arka teker eskimesin bak. Hop geri geri giderken de öbür teker eskimesin diye. Mantıklı. İşte böyle olacak aga. Mühendis dedim böyle olacak. Gerektiğinde teker eskimesin diye. Yani. Oh, bu biraz başımıza artacak gibi. Sürekli böyle geçmemiz lazım. Şöyle çalıştıralım ve Spider. Arabanın sesi yok, bir de direksiyonu yok. Bu arabanın direksiyonu vardı. Çaldılar. Hatırlarsınız Lada Niva'nın da direksiyonu çalmışlardı. Aynı onu hırsızlar bunu da çaldı. Neyse plakaya gel Ferhat yazıyor. Anladınız siz onu. Bir hızlanalım. Bu race modeli bayağı hızlı. iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan diye biz iki yüz doksanla uçtuk. Dört teker üstüne konacak galiba. Konamadı. Oyun çöktü lan. Oha! Araba hasar aldı. Oyun çökmedi. En başa attı. Sırf oyun çökmesin diye. Vay arkadaş, demek ki bu oyunda bu arabayla hasar almak zor. Sağlam araba canım sonuç olarak. Neyse sıradaki aracımıza geçelim. Şöyle hızlıca geçelim. Ne yapalım? Şunu yapalım. Oyun çöktü ya. Şu anda. Heh, çalıştı tam. Çalışmıyor. Biraz ses açalım ara oyunu. Ses açmayınca kızanlar var. Hah, şöyle ses açayım. Sıradaki aracımız ise limuzin. Bak görüyor musun? De ortada bir kapıdan varmış bunun. Öyle mi yapmışlar? Kapıyı açalım bir. Açıl kapı. Aa harbiden varmış. Ben onu yapmacıktır diye şey yaptım ama. Bir dakika şöyle kapıları açacağım. Abi, araba gitme bir yere. Dur gitme. Ona lan. Oğlum biz egzozunu nasıl çıkardık lan? Arabanın içinden ön orta kapıdan egzoz çıkardık bakın. Egzoz burada, egzozdur inşallah bu. Aynen egzoza benziyor. Helal olsun bize bak. Arabayı parçamada ayrı bir boyuta getirdik. Artık tuttuğumuz yerden egzoz çıkartıyoruz. O derece. Neyse. Arabayı şöyle yenileyelim. Ve bir gidelim bakalım nasıl olacak. Bu araba artık bir tane tuzağa takılsın ya. Sabahtan beri hiçbir araba tuzağa takılmadı. Olmaz ki böyle. En uzun rampa seviyesi videoları seviliyor. O yüzden böyle yapacağım sürekli. Aa motor yandı. Bak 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 üste bak, motor yanıp yanıp duruyor. Havada kaldık. Az sonra motor patlayacak. Gidiyor. La la la.
Ne güzel kayıyor. Oha. Hepsinin arasından geçti. Kocaman arabasın sen. Utanmıyor musun? Birine insan takılır. Ama bak gidiyor. Giderde sıkıntı yok ve yanlayabiliyoruz. Kaç kişilik araba la bu? Bir dakika. Şöyle çıkartalım. Aa, o araba bel vermiş. Bir camı bir çıkartalım. Abi bir camı çıkartacağım ben. Müsaade olsa bir camı çıkartmam lazım. Lan cam cam. Bu ne be? Araba ne hal aldı? Bir camı çıkartacağız dedik illa ki ya. İyi ki ya. Neyse şöyle bir koyalım. Bu arada bu videolar hepsi mizah amaçlı. Onu söylememe gerek yoktur artık. Bazen arkadaşlar şey yapıyor. Yani burada sağlam değil falan diyorum. Adam gerçek anlıyor. Gerçek değil kanka, bu bir oyun. Mizah amaçlı olduğunu unutmayın. Modcu nasıl yaparsa o an biz onu oynuyoruz. Bakın kağıt gibi araba yapmış adam. Kalite. Kocaman araba ufacık bir şey oldu. Ama motor çalışıyor galiba. Bir dakika, motor yok, motor da çalışmıyormuş. Tüh, motor çalışsaydı biraz gezerdik. Ama güzel bak, tekerlek sağlam. Şu tekerleği alalım. Emirhan sen şu tekeri al kanka. Bak şuraya koyacağım. Dur şöyle koyalım. Bir dakika. Yanlış yön. Bak şu üste koydum, tamam mı Emirhan? Al buradan tekerleği al, tamam mı bak. Heh, buraya bıraktım. Göstereyim hatta yerini bir de bak. Buradan çıkıyorsun. Bu üstte tekerlek var. Bunu al, satarız ikinci elden. Burada bırakıyorum senin için. Sen alırsın buradan. Diyelim ve şöyle geçelim hızlıca diğer aracımıza. Sıradaki aracımız Fiat neydi bu? yüz yirmi beş gene. Böyle Spy ne? Speed Hunters mıdır nedir yazıyor. Ve güzel. Şöyle. Bunun iki sıfır motor yapınca falan çok güzel. Anam. Gittik çarptık ya la. Oo, yanlış yerde doğurduk arabayı. Lan dur. Dön. Hata yapıyoruz bugün. Vay arkadaş, daha gitmeden arabayı harcadık ya. Dur dönelim. Kusura bakmayın, biraz beceriksiz bir video oldu. Olur böyle şeyler diyelim, devam edelim. Hızlıca gidelim. Bu arabayla gezmek istiyorum ya biraz ben. Bu haritayı biraz turlayalım mı? Bu arabayla. Bunu öldürmeyeyim. En sonunda bununla bir yerlere gezeriz. Yani şu haritayı bir turlarız en sonunda. Belki başka şeyler de yapabiliriz yani. Onları konuşuruz. Yorumlarda yazarsınız. Şuraya yapabiliriz falan dersiniz. Ona göre bir şeyler düşünürüz. Aha motor patladı. Motor patladı. Aa, bu arabayla gezeceğiz işte. Tamam, bu şekliyle ama bu haliyle. Yani lütfen. Bak kayıyor hala. Araba kaymaya gidiyor. Kalite ya. Mis. Nereye gidiyorsun? Ulan küçücük bir bayır oysa ki nasıl kaydın böyle sen? Buraya kadar şuna bak. Kalitenin göbek adı.
Bakın her arabanın içinden diğer taraf gözükmez. Arabanın içinden geçebiliyoruz. Bu taraftan geçebilecek miyiz? Bak geçebiliyoruz ya. Kalite budur ya. Şöyle gidelim, arabamızı şuraya bırakalım. Aa, burada bir şey unutmuşuz. Bu ne be? Bu da bir parçası. Şuraya bırakalım arabayı. Bu haliyle kalsın burada. Bir sıradaki aracımıza geçelim. Skoda bin üç yüz L. Aga. Hatırlarsınız Lada Niva'nın e, bir video çekmiştik. Tekerlekleri çalınmıştı. Hatırlayanlar vardır evet. O hırsız kimse bulmam lazım. Neden mi? Bak şimdi. Böyle kapıyı açabilir miyiz? Müsaadenle şu kapıyı açıl. Böyle aç. Heh. Lan kapı açak dedik, kırdık. Neyse. Hırsıza bak. Koltukları götürmüş. Baba akü yok diyorsun ya. Onun gibi. Koltukları yok. Buraya böyle şey koyacaksın. İskembe, kahve iskembeleri var ya. Onu, aha el freni oynuyor. Direksiyon da oynuyor. Güzel. Peki bu araçta koltuk yokken biz nasıl süreceğiz? Söyleyeyim hemen, ayakta süreceğiz. Bak ayaktayız şu anda. Ya ama bak kapısını açabiliyoruz. Şu kapıyı kapatalım şöyle. Bir dakika. Şöyle kapıyı kapatmam lazım abi. Şöyle kapıyı kapatalım. Heh. Kapı kapan. Şu kapıyı tutmamız lazım bir yerden de. Kapı tutamıyoruz. Neyse. Gidelim. Araç çalışmıyor. Ulan motorda mı çal diyecektim. Bakayım motor sağlam mı? Oha motor yok. Ha bunun arkadaydı pardon. Bakın motoruna kalite. Ya. Skoda arabaları böyle oluyor. Neyse gidelim, çok konuştuk bunda. Bayağı sıcak oldu bu arada hava. Oh. Üf, çok ses çıkartıyor. Aa bunda motor patlayacak. Sese bak, sanki sinek ısırdı da araba denge sıfır. Oğlum breakdance çıktı lan araba. Nasıl hareketler yapıyorsun sen öyle? Tekerleklerin bazıları beyaz, bazıları sarı. Güzel bir damga vurdu ama. Allah'tan motor arkada bakın. Motor hasar almadı. Böyle de bir güzel yanı var. Ama şu tekere bak, tekere. Nasıl yamuluyor. Şuradan çıkalım, tekeri göstermek istiyorum. Net bugüne kadar en güzel hasar almış araba diyebilirim. Teker bakımından. Böyle çıkalım. Sesi çok kötü. Bak şimdi. Böyle. Arabanın tekere bak, yamuk duruyor. Fark ediliyor mu size bilmiyorum ama dur şöyle bir bakayım. Bakın arabanın tekeri yamuldu. Dönerken aşağı inerken bak bu düz. Bu yamuk duruyor. Bu nasıl? Bu da yamuk duruyor. Oo, ön takım gitmiş. Ama far çalışıyor gibi, bakalım. Far çalışıyor Emirhan, sen bunu da sök. Ömer'le beraber bunu da ikinci elden okuturuz. Bak çalışıyor, daha ne olsun. Zaten koltukları sökmüşler. Şu direksiyon acaba sökülüyor mu?
Yok, tutulmuyormuş. Tutulsaydı direksiyonu da sökerdik. Hatta bir deneyeceğim. Aha, motor da gitti. Tüh lan. Motor gitmeseydi biraz gezerdik bunu. Şöyle, ama bu da gitti. Bir bunu bir daha vuracağım ya. Şuraya vuracağım şöyle ite ite. Dur şimdi. Araba itebilir miyiz acaba? Şöyle insek arabadan. Aa, teker öyle kaldı. Dur itelim. Araba gitmiyor. Neyse şöyle gideceğim. Şu çekişler bir otursun buna. Çekişler adam akıllı bir araba gelmedi ha. Oh. Oh, orta kafa gol yaptılar. Yanıyor. Etrafı yaktı bak bak. üç yende. Şuradan da yangın çıksaydı ne olacaktı? Bak şöyle olmadı. Yalnız güzel bir kartpostal görüntü oldu baksana. Efsane değil mi? Yanan arabalar. Yanan hayaller de siz tekerlekleri gördünüz. Der ve bu aracı da geçerim. Hızlıca bir sonraki aracımız olarak da şöyle Nissan yüz seksen S X. Çok güzel bir araba. Gerçekten oyunun en güzel modlarından biri. Bak. Şu kaldırandaki el freni yazısına kadar, ışıklardaki falan animasyona kadar, el freni animasyonu, gaz freni animasyonu söylemiyorum bile. O kadar güzel bir araba. Bununla bir drift yapmaya çalışacağım. Yeni bir seri oluşturmaya çalışacağım doğrusu. Drift yapmaya çalışacağım. Bakalım nasıl başarılı olacak mıyız? Sesi de çok iyi. Bunun böyle güçlü motorları da var. Sırf yanmamak üzere yapılan. Deneriz. Aklımda. Hızlıca uçalım. Arabanın sesi sinek ilacı gibi. İstop et lan araba yukarıdan inerken. Ne oldu lan buna? Ama motor çalışıyor. İşte kalite. Ben ne dedim en başta? Güzel araba dedim bak. Şanzıman da çalışıyor ama araba gitmiyor. Araba gitse şanzımanda sıkıntı yok. Ama araba gitmiyor. Olur böyle şeyler. Ve motor da yandı. Bir dakika, bir gaza oturacağım, acaba ne olacak? Motor ısınmıyor. Ulan gaza bastıkça hararet düşüyor. Ne saçma bir şey. Sen de şöyle bir uçurayım mı? Dur bakayım. Gel bakayım gel. Aha, direğe vurduk arabayı. Şöyle belki çekişleri üstüne oturtur. Dur. Dur, bir yerden tutmam lazım seni. Şöyle bırakayım. Belki. Oh, cellat ağzının payını verdi. Oh, o ona vurdu, o ona. Aracın son halini görmek isteyenler için şu an itibariyle şu aracı çıkartayım. Bu. Kalite.
üç H C. Kalite. Ama direksiyon dönüyor bakın hala. Direksiyonda sıkıntı yok bak. Görüyor musunuz? Direksiyon dönüyor orada küçük bir parça. Daha olsun. Bundan iyi arabayı bulamayız. Şöyle geçelim. Golf. Ya şu arabanın var ya bir yapısına hayranım ya. Çok güzel, bunu böyle yazılım falan atıyorlar. Otobanda böyle gazlıyorlar, böyle duman ata ata. Da tekerlekleri biraz sıkıntı bak. Tekerlekleri gaza basınca ve el freni çekince olan şeye bak şimdi. Dur lan. Ben onu nasıl göstereceğim ki? Neyse gösteremiyorum. Gidelim. Hava çok sıcak bu aralar. Yanıyorum. Video bitse de gidip serinlesem diyorum balkonda ya. Vallahi şu anda yandım. Videoya bir like atıp yorum yaparsanız sevinirim ey dostlar. Zaten bu dakikayı izlediysen az kadrodasındır. Az kadroya buradan selamlar diyorum ve hıp hızlı gidiyorum. Oğlum araba aşağı gitmeden parçalandı bir kere. Nasıl gitti lan? Aa gitti, fiyatın üstünden zıpladı. Nasıl bir arabası lan? Hala gidiyor. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Beşinci viteste kaldı araba. beşte kalması belki gidecek araba. Düz dur bakayım. Oha, Uno'ya benzedi küçücük. Twizy, Twizy pardon. Renault Twizy'ler var ya, ona benzedi. Keşke bir Twizy'm olsa. Var ya, efsane değil mi ya? Çok güzel bir araç değil mi? Bence hoş. Güzel olmuş. Şöyle şunu bir aradan çıkartalım. Dur lan, yanlış bir şey yaptık. Nereye geldik? Aa, bu arada Opel Vectra yapayım bir de. Dur B M W şunu şöyle götüreyim. Opel Vectra da çıkaracağım bir tane ya. İsteyen çok var çünkü Opel Vectra seveni çok. Böyle hatta hızlı bir şey yapayım. Tamam mı? B M W'den sonra bir de Opel Vectra atayım. Önce B M W çalış. M iki. Bu da çok güzel ya bak. Böyle animasyonu falan var bunda. Güzel bir mod yani vallahi. Efsane. Sesi de iyi. Kulak kulağı böyle tısıtılıyor böyle harcıyor. Da motor niye bozuldu? Bayır inerken. Zorlanmıyor, bir şey olmuyor. Niye motor bozuldu ki? Gidelim. üç yüz bastı lan. üç yüz üç yüz. Aha. Dur lan dur. Bugünün galiba en hızlı ineni bu oldu. Ve suya giden tek araç bu oldu. Hala çalışıyor motor. Artık çalışmıyor. Bir aralar motoru çalışıyordu bu aracın. Ama ben bunu bir yere vurdurmak istiyorum. Biliyorsunuz böyle aralardan sıyırınca sevmiyorum. Elbet bir şey dokunması lazım bu arabanın. Şöyle. Ulan araba düz gitmiyor. Şurada şu köşeden gidelim. Dur. Şöyle gaza oturunca E S P'yi böyle sport yapayım bir dakika. Yanlayacak mı? Oo çok iyi.
üç yüz altmış da atmadık demeyiz. BeamNG'de ilk üç yüz altmış denemesi başarılı oldu ama şöyle farını kırdık. Şöyle abi dur, o kadar değil. Lan bir koysunlar sana şöyle. Dur. Şöyle bir indirsinler sana. Oh. Temiz mis. Güzel işlik, temiz işlik bak. Güzel oldu. Şöyle atayım bir seni bakayım. Güzel. Dur lan, vurmayın, dur. Vurma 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 vurma. Vurma da oğlum dur lan. Niye zıpladı ki bu şimdi? Gördüğünüz gibi araba haşat oldu. Bu dakikadan sonra B M W diye bir araba yok. Unut onu artık, yok öyle bir şey. Diyelim ve Opel Vectra'mıza geçelim. Opel Vectra her videoda artık yapmak istiyorum ya. Ya bu kadar mı istek olur ya? Hani mod o kadar iyi değil açıkçası söyleyeyim. Araba çok güzel biliyorum gerçekten ama mod öyle kaliteli değil aga. Baksana direksiyonu. İçe bak içe. Yani bundan bin kat daha güzel mod olabilirdi. Hele bu kadar şeyken. Ya şu Euro Truck Simulator'ın modcuları şu BeamNG el atsa var ya. Üf. Ve G T A beşin modcuları. Yok aga yok, mod yok. Gidelim. Opel Vectra isteyenlere buradan selam olsun. Uçarken de artık hayırlısı olsun diyelim. iki yüz beş, iki yüz on. Ulan bayır aşağı giderken zorlandı araba. Ve en güçlü motoru almadım ben. Bir de öyle bir şey yaptım değil mi? Aks gitti. Oh şöyle tuzağa koy bakayım. Mis. Oğlum oraya vururken buraya nasıl uçtun sen? Her şeyi anladın mı? Onu nasıl yaptın? Bir dakika bak şimdi. Buraya bir... Hadi bunu nasıl yaptım ben? Oh vur. Bir daha vur. Mis. Temiz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti video. Bu rampayı seviyorum. Açıkçası bu rampa çok hoşuma gitti hatta benim. Ee, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamı gelmesi için yorum yapıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz şeylerin devamını gelmesi için yorumlarda belirtin. Kanalımı e, desteklemek için zil butonunu da açabilirsiniz. Onlar da önemli. Zil butonu açarak canlı yayınlarımızdan falan da haberdar olabilirsiniz. Ara ara canlı yayın yapıyorum. Biliyorsunuzdur zaten. Görmüşsünüzdür. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu an tam üstünde bir adet BeamNG videosu sağ çaprazıma BeamNG oynatma sitesinden bütün B M G'leri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.